Azra. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Abime.
Evet, biz okula gidiyoruz. Okula gitmeden de markete gireceğiz, değil mi? Evet. Abisine Azra içecek alacak. Okula götürecek, abisine verecek. Abisini de okula alıp eve gideceğiz. Hadi bakalım Azra, gel. Markete girelim.
Ay, ne var?
Evet Azra, hadi bakalım anneciğim. Şundan alalım mı? Abiye bundan alalım.
Tamam.
Sen kendine de istiyor musun?
Ben evet istiyorum.
Ne alacaksın?
Bundan.
Ondan mı alayım sana da?
Ay, ay.
Soğuk mu? Getir bana. Hadi gidelim. Hadi okula gidelim anneciğim. <laughs> Evet, biz İskender'i okuldan aldık. Eve gidiyoruz. Değil mi Azra? Azra, sen abiye ne aldın anneciğim?
Fanta ver.
<laughs> Hadi bakalım.
Fanta mı?
Marketten sana Azra içecek aldı.
Soruyor öyle.
Evet, çitos aldı. Hadi bakalım.
Ay.
Hadi eve gidelim.